Ne yapıyorsun? Bulaşık makinesi dururken niye önce elde yıkıyorsun?
Şunlara baksana, yapışıp kalmış. Makine bunları çıkarmaz ki.
Somat çıkarır.
Aktif maddelerle güçlendirilmiş yeni Somat bulaşık makinesi deterjanı en zor ve inatçı yemek artıklarını bile sudan geçirmeden kolayca çıkarır. Şimdi lekesiz parlaklık için Somat deterjan var.
Gördün mü?
Her işin bir kolayı varmış.
Somat deterjan, sudan geçirmeden lekesiz parlaklık.
Kravatınızı, gömleğinizi seçerken seçeneklerinizi çoğaltın. Kotonbar'a uğrayın.
Evet, sizde de cipsomani var azizim.
Cipso'ya dayanamıyorum. Doktor, siz de almaz mıydınız?
Cipsomani sizde ne zaman başladı?
Cipso'nun çıktığı gün. Doktor, cipso almaz mıydınız?
Cipsomani şu anda bende de başladı. Hemşire hanım, bana bir cipso lütfen. Kar cipso, lezzet salgını.
Al beni, ör beni, işte beni gör. Altın başak, parlak renkler, solmayan güzellikler. Altın başak, al beni, ör beni. Altın başak, al beni, ör beni.
Ne mi yapıyoruz? Arçelik alıyoruz.
Bu kampanya yine Arçelik'ten. Tam sizin için. Taksitler çok uygun. Arçelik.
Bu yatırımcı bankamıza geldiğinde heyecanını saklamakta güçlük çekti. Böyle bir ilgiyi beklemiyordu. Kendini çok farklı hissetti.
Siz de mevduatınızı İktisat Bankası'nda değerli bir yatırıma dönüştürün. Gün İktisat Günü.
İktisat, sanki başka bir dünya.
Warner Bros. Ateşle Barut'u buluşturdu. Sylvester Stallone, Sharon Stone, James Woods. The Specialist. Soluk soluğa bir macera. Ateşi çevresini kavuran bir aşk. Sylvester Stallone, Sharon Stone. The Specialist şimdi sinemalarda.
Dayanamıyordum. Bumburuşuk pakette sararmış margarine, margarin kağıdının ellerimi yapış yapış yapmasına hiç dayanamıyordum. Peki ne mi yapıyorum? Vallahi ben artık Luna kullanıyorum. Kolayca açılıyor. Pıt diye, yumuşacık. Rahatça alıyorum. Hemen eriyor. Anneciğim, tavsiye ederim.
Siz hala annenizin margarinini mi kullanıyorsunuz?
Geleceğin ürünlerine bugünün fiyatlarıyla sahip olun. Beko'nun Kasım kampanyasını kaçırmayın.
Fulda, uzun ömürlü lastik.
O yağ işte bu yağ. Zade ayçiçek yağı.
Sayın seyirciler, maç heyecanı son haddinde. Maç için ne diyorsun?
Abi maça çok iyi hazırlandık. En az 5 yeriz. Adam başı 5. Biz yiyeceğiz abi.
Nasıl yani?
Maç yiyeceğiz abi. Abi. En büyük maç istiyoruz, maç istiyoruz. Maç ipsin yenmediği maç yok ki.
Sizlere de zevkli bir maç diliyoruz. Maç her maça gidiyor, her maçta yeniyor.
Nissan faizleri düşürdü. Bu fırsatı kaçırmayın.
Türkiye'yi var eden ve dünyanın karşısında dimdik ayakta tutan bir insan. Şimdi Türkiye onu yeniden tanıyor. Doğumundan ölümüne her şeyiyle, hiç yayınlanmamış fotoğraflarıyla Atatürk albümü ve atamızın son günlerini anlatan Sarı Zeybek. Hem kitabı hem video kaseti Milliyet'ten herkese armağan. Haydi Türkiye, gelin atamızı yeniden tanıyalım. Cumartesi mutlaka Milliyet alın.
Siz anahtarı çevirin, taksitleri BMC ödesin. Şolpa değişken ödeme sistemiyle BMC midibüsler, minibüsler, kamyonetler, kamyonlar. Çok kazancın anahtarı Şolpa'da. Şolpa'yı hemen arayın. 275 55 55.
Bir sevinç yükselir göklere, bir sevgi yayılır her yere. Bu sensin yaşanır seninle, sevgilim, her şeyim Türkiye'm. Uzanır ellerimde yüreğim, ulaşır dünyaya gülüşüm. Bu dünya güç alır hep senden, sevgilim, her şeyim Türkiye.
Türk Hava Yolları. Ben Türkiye için uçarım.